Evet arkadaşlar. Nazarköy'den başladığımız kanyon yürüyüşümüz devam ediyor.
Hakan, bir benim paçaları çek, bir de kendini çek sonra.
Evet. Kendi paçalarımı biliyorum, göstermeyeyim. <laughs> Evet. Çok güzel, keyifli bir yürüyüş oluyor. Ne kadar sulu olduğu her halimizden belli oluyor. Yine de bu kadar sulu parkura rağmen
Harikayız. Ferma.
yürüyüşümüz
Tabii haline bak.
devam ediyor. Ve yüzümüz gülüyor.
Şahane.
Kimse de
Çok zevkliydi ya.
asık surat diye bir şey kalmadı. Eyvah diyorum, oradan bir daha mı geçiyoruz?
Artık her yerden geçeriz.
Evet. Ekip süper. Kanyon su dolu. Yeri geldi dizlere kadar sularda geçtik. Yeri geldi popomuzun üzerinde oturarak indik. İlk gelen arkadaşlarımız görüyorsunuz. Nereden geldik diyorlardır herhalde. <laughs>
Bakalım bir daha gelecekler mi anlayacağız.
Ben, ben bir daha gelmeyeceğim. Nazarköy benim için artık bir tarih oldu.
Yalan söylüyor, yalan.
Ama işte şey seviyorum.
Geçen sene de böyle demişti. Geçen sene de böyle demişti, geldi.
Ama beni, beni bu sefer nasıl kandırdınız? O parkur güzergahı değişti dediniz.
Ben de ben de ben de biliyorum.
Öyle dediniz, kolay dediniz.
Dedim.
on kilometre dediniz.
Evet.
Geçen sene altı kilometre bir daha gelmeyecek. Neden? Öyle ben
Evet.
Yani o parkuru geçtik sonuna kadar.
Şu an.
Hayır, o kullananlara girdim.
Evet. Mükemmel bir doğada, mükemmel bir yerde yürüyüşümüz devam ediyor. Evet. Geçtiğimiz yerleri görüyorsunuz. Şu an inşallah telefonu elimden düşürmem. Evet.
Makineye komple mi girsem acaba kendim de?
Sıkı bir şekilde tutuyorum ki
Bence amca gazetenin köşesi.
evet. Geçişler, sağlam geçişler var.
Her şeyin
Evet.
Ay niye nereden?
Mükemmel bir yer.
Aşağıdan mı?
Evet. Gördüğünüz gibi kanyon hali bu. Yer yer sular var. Yer yer diz boyu sulardan geçiyoruz. Katılımcılarımız da sağ olsunlar bu geçişlerde birbirlerine çok yardımcı oldular. Umut arkadaşımız var. Su geçişte çok güzel yardımlar oldu. Çok iyi yardımlar oldu. Keyifliyiz. İnşallah çok güzel bir şekilde sağ salim herhangi bir kazaya sebebiyet vermeden e, geçişimizi, yürüyüşümüzü tamamlayacağız. Şu an istikametimiz kanyondan sonra Kımız çiftliğine dönmek. Evet, geçişlerimizi görüyorsunuz. Kah sulara giriyoruz. Allah, bir şey ısırdı. Ulan arı! Allah! Oo.